Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Geçelim videomuza. Kerem Bürsin'in resmi sosyal medya hesabı üzerinden yapmış olduğu paylaşım kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Mutlu pazarlar herkese notunu düşen Kerem Bürsin bu gör-, görselleri kısa sürede bir milyon aşk beğeni aldı. Hande Erçel ise sevgilisinin pozuna kayıtsız kalmayarak ikinci olmak nasıl bir duygu anlatmak ister misin yorumunu yaptı güzel oyuncumuz arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalın o zaman. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.